Bipolar bozukluk ve antipsikotikler. Bipolar bozukluk, duygu durumu dalgalanmalarının, mani ve depresyon yaşandığı bir psikiyatrik bozukluktur. Bu bozukluğun tedavisinde antipsikotik ilaçlar önemli bir rol oynayabilir. Bipolar bozukluğun tedavisinde antipsikotik ilaçlar şu şekillerde kullanılabilir. 1. Akut mani döneminde. Bipolar bozukluğun manik dönemlerinde, yani aşırı yükselmiş, hiperaktif, düşünce kontrolünün kaybolduğu dönemlerde antipsikotik ilaçlar kullanılabilir. Atipik antipsikotikler, mani semptomlarını hızla kontrol altına alabilir ve hastanın daha istikrarlı bir duruma geçişine yardımcı olabilir. İkinci bipolar depresyon tedavisinde. Antipsikotik ilaçlar, bipolar depresyonun tedavisinde de kullanılabilir. Özellikle atipik antipsikotikler, depresyon semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir ve mani dönemlerinin tekrarını önleyebilir. Üçüncü duygusal dengesizliklerin yönetimi. Bazı antipsikotik ilaçlar, bipolar bozukluğun duygusal dengesizliklerini kontrol altına almaya yardımcı olabilir. O hastaların manik ve depresif dönemler arasında daha istikrarlı bir ruh hali sürdürmelerine yardımcı olabilir. Dördüncü antipsikotiklerin diğer ilaçlarla kombinasyonu. Bipolar bozukluk tedavisinde, antipsikotik ilaçlar genellikle lityum veya antiepileptik ilaçlar gibi diğer ilaçlarla birlikte kullanılır. Bu kombinasyon tedavisi, semptomların kontrol edilmesine ve nükslerin önlenmesine yardımcı olabilir. 5. Yan etkilerin yönetimi. Bipolar bozukluk tedavisinde kullanılan antipsikotik ilaçların yan etkileri olabilir, bu nedenle doktorlar bu yan etkileri izler ve yönetir. Bu yan etkiler arasında kilo artışı, uyku düzeninde değişiklikler, ekstrapiramidal semptomlar ve metabolik sorunlar bulunabilir. Tedaviye başlamadan önce, bir psikiyatristin önerdiği tedavi planının hastanın spesifik durumuna ve semptomlarına uygun olduğundan emin olunmalıdır. İlaçların düzenli ve doktorun tavsiye ettiği şekilde alınması, bipolar bozukluğun daha iyi kontrol altına alınmasına ve nükslerin önlenmesine yardımcı olabilir. Ayrıca, tedavi sürecinde hastanın doktoru ile düzenli olarak iletişimde olması ve herhangi bir yan etki veya semptom değişikliği konusunda bilgilendirilmesi önemlidir.